özel bir not giyeceğini istemişti. Şöyle iyice bir inceleyelim. Azra. He? Dosyan geldi. Ya doktorun ayrıca artık hep evinde yanında olacak. Çok şanslısın. Ya benim de içim daha rahat olacak tabii de. Ya sen niye bana bahsetmedin bu değişiklikten? Doktorum olmanı istemiyorum çünkü. Yani yanlış anlamam. Seninle ilgili değil ama ben aileden biri doktorum olsun istemiyorum ondan. Rhea ne oluyor? Bir şey oldu yok. Sen beni başka bir doktora yönlendirir misin? Lütfen. Tamam. Tamam. Yani sen nasıl istersen öyle yaparız. Bilmem gereken bir şey var mı? Yok. Ne olacak? ...seni yönlendireceğim doktora rapor geçmek için yani dosyalarına bakmama izin ver olur mu? Azra! Sen bu raporu biliyordun değil mi? Bu bebeği aldırıyoruz. Hemen. Azat, ne oldu? Niye çağırdın beni? Füsun geldim biliyorsun, görecek bizi. Gönül ben dün gece çok düşündüm. Gidelim buralardan. Nasıl? Aşkımızı doya doya yaşayacağımız, bizi kimsenin tanımadığı bir yere gidelim. Yeni bir hayat kuralım kendimize. Olmaz. Seninle her şeye varım ben Azat. O zaman yapılacak tek bir şey var. Neymiş? Hayır aldırmayacağım. Bu fedakarlık değil, intihar. Bak, şu an sadece doktorun olarak değil. Aynı zamanda ailenden biri olarak da buna müsaade edemem. Ha bunun Miran'a söylemek zorunda. Azra, karışmayacaksın. Kimse karışmayacak. Şimdiye kadar benim hayatımla ilgili her kararı başkası verdi. En azından bırakın da kendi hayatımla ilgili kararı ben kendim alayım. Bu senin tek başına verebileceğin bir karar değil. Tamam, tamam beni eğer ailenden biri olarak görmüyorsan, doktorun olarak söylüyorum. Ya yani bunu eşine bildirmek zorundayım. Ne biliyorsun? Ben bu bebeği birana verme mecburum. diyorsun? <laughs> Öldürürsem bir daha çocuk sahibi ol olamayacağım. <laughs> Bak Miran'ın önceliği her zaman sensin. Her dokunmadı, şey dokunmadığı, görmediği, hissetmediği bir canlı için senden vazgeçebileceğini nasıl düşünürsün? Hep sana bir şey olursa o zaman Miran yaşayabilecek mi? O zaman bebeğin ne olur? Yardım et. Hem ne ben böyle bir sorumluluğu alabilirim, ne de sen tek başına bu yük sırtlanabilirsin. Miran'a söylemek zorundasın. Söylemeyeceksin. Ben, ben, vakti gelince söyleyeceğim. Vaktin yok. <laughs> Söz Söz ver, kimseye söylemeyeceksin, ne olur, ne olur. Ben, ben çok üzgünüm. bizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.